Zengin Kız Fakir Oğlan nasıl final yapmıştı? Şimdi bu dizinin finalini anlatırken öncelikle size birkaç şeyden bahsetmem lazım ki kafalar karışmasın. Dizimiz yüz otuz bölümde bir final yapmıştır ancak sonrasında tekrardan başka bir televizyon kanalında birinci bölümden tekrar yayına girmiştir. Ben size final yaptığını anlatırken sonradan yayına girip ve çok da fazla reyting almayan kısmını es geçeceğim. Finalini gayet beklenilenden çok da uzaklaşmayacak şekilde yapan bu dizide Biricik ve Rüyam'ın babası Kemal Bey şirketi artık Sarp'a devreder. Ancak şirketin denetim konusunda da Nurhan'ı göreve getirir. Sarp'ın tüm yaptığı üç kağıtlar ve yapmak istediği üç kağıtlar birer birer ortaya çıkar. Nurhan zaten her zamanki gibi bankadan kovulduğu için artık onun da kovulmayacağı bir işi olur. Biricik ile kavuşurlar ve mutlu mesut yaşarlar. Dizi devam etmeye çalıştığı senaryoda da pek ilgi çekici bir durum olmadığı için hiçbir zaman uzun soluklu bir yapım olmadı. O yüzden bizim için her zaman yüz otuz bölümde final yapmış bir dizi olarak kalacak. Benim bu diziden beklentim her zaman Nurhan'ın şirketin başına geçmesiydi. Ancak hiçbir zaman senaryoda böyle bir şey yaşanmadı. Sarp zaten dolandırıcı bir karakter olduğundan dolayı sadece komikliğine güldüğümüz birisi gibi standart oyunculuktan benim gözümde öteye gidememiştir. Siz Zengin Kız Fakir Oğlan dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara fikrinizi yazmayı unutmayın. Esenlikler dilerim.